Herkese selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda yeni bir halka arzımız var. Onu sizinle paylaşacağız. Şirketin değerlerini, lotlarını ve lot fiyatını konuşacağız. Tabii daha arz olunmasına çok var. Bir hafta falan var. Bu şirkete de ilginin büyük olacağını şahsen düşünüyorum. Tabii öncelikle bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalımızda birçok analiz videosu var. Onları da izleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen videomuza başlayalım. Evet, Göknur Gıda Maddeleri, Enerji, İmalat, İthalat, İhracat, Ticaret vesaire Anonim Şirketi Göknur Gıda sekiz dokuz on Şubat iki bin yirmi üç tarihinde arz olunuyor. Halka arza ilişkin bilgiler şu şekilde. Şimdi Göknur Gıda'nın birinci halka arzının talep toplaması sekiz dokuz on Şubat yirmi üç tarihinde dedik. üç iş günü boyunca sürecektir. Detaylar şu şekilde. Göknur Gıda'nın çıkarılmış sermayesinin iki yüz seksen beş milyon T L'den üç yüz elli milyon T L'ye çıkarılması nedeniyle arttırılacak altmış beş milyon T L nominal değeri altmış beş milyon adet B grubu pay ve mevcut ortaklarından Türkiye Juice Company S A R'la ait on dört milyon iki yüz elli bin T L nominal değerli on dört milyon iki yüz elli adet B grubu pay olmak üzere toplamda yetmiş dokuz milyon iki yüz elli bin T L nominal değerli yetmiş dokuz milyon iki yüz elli bin adet B grubu payın halka arz edilmesiyle şirketin halka açıklık oranı yüzde yirmi iki virgül altmış dört olacaktır. Brüt halka arz gelirinin yüzde otuzu kadar bir tutar fiyat istikrarını sağlayıcı işlemler kapsamında payların borsada işlem görmeye başlamasından itibaren en fazla otuz gün boyunca kullanılacaktır. Bir payın nominal değeri bir T L olup bir T L nominal değerindeki bir adet payın satış fiyatı on bir T L olacaktır. Yani arz olunduğunda hisse fiyatı on bir T L olacak. Devam edelim. Halka arz edilecek toplam yetmiş dokuz milyon iki yüz elli bin T L nominal değerli payların yüzde üçlük kısmı şirket çalışanlarına iki milyon üç yüz yetmiş yedi bin beş yüz T L'ye denk geliyor. yüzde yetmiş ikilik kısmı da yurt içi bireysel yatırımcılara. Bunun değeri de elli yedi milyon altmış bin T L olacak. yüzde on beşlik kısmı da yurt içi kurumsal yatırımcılara olacak. O da on bir milyon sekiz yüz seksen yedi bin beş yüz T L olacak. Ve yüzde onluk kısmı da yurt içi kurumsal yatırımcılara yedi milyon dokuz yüz yirmi beş bin T L olmak üzere gerçekleştirilecek satışlar için tahsis edilmesi planlanmaktadır. Şirket paylarının halka arzında talepte bulunabilecek yatırımcı grupları da şu şekilde.
şirket çalışanları, yurt içi bireysel yatırımcılar, yurt içi kurumsal yatırımcılar ve yurt dışı kurumsal yatırımcılar olmak üzere belirlenmiştir. Tabii şimdilik bizim için bu bilgiler yeterli. Arz olunduğunda ne kadar talep görecek onu da sizinle paylaşacağız. Tabii bu sıralar halka arz biliyorsunuz çok ilgi görüyor. Borsamızda dört milyon yatırımcı var ve bunların çoğunun halka arzlara ilgi gösterdiğini görebiliyoruz zaten. Siz gene de dikkatli olun. Her zaman uyarıyorum. Bir şirketin halka arz olması yükselecek demek değildir. Çok dikkatli olun. Paranızı kaptırmayın. Her halka arza da girilmez. Ona göre araştırın. Eğer size uygun geliyorsa o zaman girebilirsiniz. Tabi bu konularda bilginiz yoksa aracı kurumunuzu arayıp detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Onlar istediğiniz her bilgiyi verebiliyor size. Aracı kurumları kullanmayı unutmayın. Sonuçta siz oraya bir komisyon veriyorsunuz ve sizin sorduğunuz her soruya da cevap vermek zorundalar. Bu hakkınızda bilerek işlemlerinizi yapın diyoruz. Tekrar hatırlatayım, kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu yararlı bulduysanız da bir beğeni atarsanız seviniriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.